Beni sevenlerim hazır olsunlar. Her yaşayan ölecektir bilsinler.
Elbistan'ın sevilen simalarından olan şair Hacı Hasan Uğur, 88 yaşında hayata gözlerini yumdu.
Muhakkak bizler de bu dünyadan bir gün göçeceğiz. Yaptığımız her şeyden hesaba çekileceğiz. Bu dünya hiçbirimize baki değil.
2012 yılında ilçede yapılan bir programda "Benim sevenlerime söyleyin hazır olsunlar. Her yaşayan ölecektir bilsinler" dizelerinde de yer aldığı şiiriyle duygusal anlar yaşatmıştı.
Beni sevenlerim hazır olsunlar. Her yaşayan ölecektir bilsinler. Ben ölürsem cenazeme gelsinler. Her kişi namına kılsınlar bari. Uğur der, el aman derildiğinde, ruhuma Fatiha verildiğinde, nasıl kişi diye sorulduğunda orada şahitlik olsunlar bari.
88 yıllık ömrü boyunca edebiyat camiasından kopmayan şair Hacı Hasan Uğur, yaşlılığa bağlı hastalık nedeniyle dün vefat etti. Uğur için bugün doğduğu Söğütlü mahallesinde cenaze töreni düzenlendi. Cenaze törenine sanat, edebiyat ve siyaset camiasından çok sayıda isim katıldı.
Allahu Ekber! Şu anda hazırda bulunan meyyit Hacı Hasan Uğur'a bu dünyaya ve ahirete müteallik bütün haklarınızı helal ediniz.
Hacı Hasan Uğur'un naaşı, kılınan cenaze namazının ardından Söğütlü mezarlığına defnedildi. 1928 yılında Elbistan ilçesinde dünyaya gelen Uğur, edebiyat camiasına önemli katkılar sunmuş, yayınlanan şiir kitapları ile şiire, sanata katkı yapmıştı. Uğur, 1994 yılında Kültür Bakanlığı'nın düzenlediği bir yarışmada Türkiye birincisi olmuştu.
Ruhuma Fatiha verildiğinde, nasıl kişi diye sorulduğunda orada şahitlik olsunlar.